Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Farming Supermarket Simulator'ın proloğundayız. Oyunun hala proloğunu bitiremedim. Ama sizler de izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Hepinize bu arada tek tek teşekkür ediyorum. Bu oyunun asıl sürümü, yani tam sürümü çıktığında da oynamaya çalışacağım. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Oyunu kaydettiğimiz zaman tekrar günü bitir diyor mesela. Şu anda hava gündüz gibi gözüküyor ama aslında akşam, çünkü 9 PM diyor. Yani akşam 21 aslında saat. Böyle sanki kaydettiği zaman bir oyunun bug'ı gibi geldi bana. Zaten tam sürümde bu tarz şeyler düzeltilecektir diye tahmin ediyorum. En son neler yapmıştık? Burada bizim ürünlerimiz vardı ama artık hem un hem ketçap yapabiliyorduk. Çünkü şöyle bir makine almıştık. Ben bunu fotoğraf için buraya almıştım. Şöyle hemen alayım, tekrar eski yerine koyayım. Şurası daha rahat oluyor çünkü böyle burada işlerimizi hallediyoruz. Fotoğraf çekerken hani gözüksün diye oraya almıştım bir önceki bölümün sonunda. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destek olabilir. Aynı zamanda oyunun daha önceki bölümlerini izlemek isterseniz de yukarıdaki kartlara tıklayabilirsiniz. Şimdi bunları söylediğimize göre hemen şöyle tavuğumuza domatesini vererek başlayalım. Çünkü bize ne lazım? Yumurta. Bunun içerisinde kalmadı galiba. Şöyle bir deneyelim bakalım. Evet. Orada başka bir şey çıktı artık. Bunu atabiliriz. Salatamız var. Bu neydi? Karpuz. Ha, bizim özellikle karpuza ihtiyacımız var. Paramız da var. Tamam, karpuzu yapalım. Karpuz bize lazım. Karpuzdan bayağı para kazanıyoruz. Bunların günlük fiyatları da değişiyordu. Hani daha önceki bölümü izlemediyseniz ben arada size böyle ufak tefek bilgiler de vereyim. Günlük fiyatları değişiyor. O fiyatlara göre de şey yapmanız gerekebiliyor. Tekrardan düzenlemeniz gerekebiliyor. İnsanlar çünkü çok pahalı falan deyip satın almayabiliyorlar. Ama hiç ucuz deyip <laughs> daha çok alanını görmedim. Her neyse. Şöyle günümüzü bitirelim. Mutluluk seviyesi, mağaza seviyesi sonraki güne başla dedik. Ne zaman bitecek? Bakın piyasa fiyatları güncellendi diye hemen benim şu tepemde bir yerlerde yazmaya başladı. Ketçapın fiyatı düşmüş. 3.09'a düşmüş. O zaman şöyle 3.06 değil 9 yapalım. Bakalım yükselen şeyler de vardı galiba. Evet, domates 1.42 olmuş. Salatalıkta bir değişiklik yok. Bu soğan mıydı? Soğanda bir değişiklik yok. Havuç ürün varken etiketi kaldıramazsın diyor. Aa, havuç da bayağı düşmüş. 1.90 dedik. Bunu mesela Enter'la geçebilsek çok güzel olacak. Her seferinde buraya tıklamak zorunda kalıyoruz. Bakayım şöyle 2.91 dedim. Yumurta 2.37 değişmemiş. Karpuzumuz yükselmiş olsun. Yani aynı. Buğday da yükselmiş. 2.15'te onu yaptık ve hemen şöyle açalım. Biraz hızlı hızlı satış yapmamız gerekiyor bugün. Havuç neredeydi havuç? Havucumuz dolu. Karpuz 2 tane var. Hatta biraz da burada var. Çok güzel. Yumurtamız var. Buğdayımız var. Tamam. Bugün güzel satış yapabiliriz diye düşünüyorum. Ben şöyle domates de bir sulayayım. Çünkü domates burası için de lazım. Aynı zamanda ketçap da yapıyoruz. Domates her türlü kullanıyoruz. Bunu dolduramamış mıyız ya? Şunu alsak buraya koysak.
Buğdaydan böyle bir şey yapalım. Un yapalım. Un da satılıyor çünkü. Böyle ışığımızı da açalım da aydınlık olsun. Burada şey var. Tam sürümde gelecek olan bir şey var. Yani hayvan yetiştireceğiz herhalde burasını. Tam anlayamadım. Onun dışında zaten bu arka tarafa geçemiyoruz. Evet, müşteri geldi diyor. Oh, ablam bayağı alışveriş yapmış. Oyunun bu tam sürümüne güncelleme geliyor mu? Dikkat etmedim bu arada arkadaşlar. Tam sürümüne diyorum. Proloğuna pardon. Güncelleme geliyorsa hani dikkatimi çekmedi. Belki otomatik olarak Steam kendisi güncellemiş de olabilir. Çünkü bazen proloğu da güncelliyorlar. Hani demo sürümlerini falan her şeyi güncelliyorlar. Oyun yapımcıları. Domatesimiz azaldı. Şunu alayım şöyle yaklaştırayım da. Bunu mesela koyamıyoruz galiba. İlla fırlatmamız gerekiyor. Fırlatmadan da şey yapabilsek güzel olacak. 15. Marketimiz bayağı çalışıyor. 16,80 yazamadım bir türlü. Bakın mesela buna Enter'la geçebiliyoruz. Ama şeyi Enter'la geçemiyoruz. O saçma olmuş. 25, 45, 6, 7, 8. Şu fiyatlandırmayı yaptıktan sonra Enter'la geçemiyoruz. Ama aslında burada mesela kredi kartı olduğunda Enter'ı kabul ediyor. Şöyle 30, 41. Tamam. Domates. Domates almadın abi ama ben şöyle ekleyeyim. Tamam. Salatalığımız azaldı. Burada yok. Burada yok. Şuradan alacağız. Hemen ekleyelim. Bizde boş raf yok. Şöyle atayım. Bakayım. Bizde boş olmaz. Hemen abimize servis yapalım. 5, 25, 9. Şu an yapmadığımız ne kaldı onu düşünüyorum. Hani bu bölümde herhalde şeyi bitiririz diye tahmin ediyorum. Oyunun prolog sürümünü. Prolog bittiği zaman da hani bitti diye bize söyleyecek mi? Asıl onu merak ediyorum. Yani bitmediği sürece ben devam ederim. Oyun bayağı zevkli. Ben şey yaptım yani, hoşuma gitti. Sizler de beğendiyseniz tabii beğenerek veya oyunun Steam sayfasına gidip oradan istek listenizi alarak bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bu özellikle yapımcılar için çok önemli olduğunu söylüyorlar. Hani ben bilmiyorum ama bana bütün yapımcılar bunu söylüyor. Özellikle istek listesine eklenmesi o oyunun beklendiğini gösteriyormuş galiba. Hani Steam'de işte bu oyun bekleniyor diye düşünüyormuş o arada. Şöyle bir hemen tabletimizi açalım. Mağazada raf, market, manav diyor. Bunlara gerek yok. Makineyi aldık zaten. Diğer makineler tam sürümde diyor. Ona da gerek yok. Hayvanlarda da yine tam sürüm diyor. Arı gibi bir şey var bu arada. Bal yapabiliyoruz sanırım. Yani bir domuz, inek falan da gördüm. Bir de arı gibi bir şey görünüyor.
Ah, yeni ürünler açıldı. İşte bu. İstediğim buydu. Yani neler yapabiliriz, neler yapabiliriz diyordum. Yapabileceğim şeylerden en önemlisi bu. Ve 1, 2, 3. Hemen tam buralara bakarken gelmesi güzel oldu. Bakın şeker pancarı, muz, mısır geldi. Bunlarla büyük ihtimalle artık makinede şeker yapacağız. Şeker pancarından şeker. Muzdan ne yapabiliriz acaba ya? Şimdi onları buraya ekmem lazım. Bir tane mısır. Nasıl eksem? Şöyle döndürsek mi acaba şuraya? Şöyle gitsek. Bir tane mısır ekelim. Bir tane muz ekelim. O muz. Bu da devasaymış ya. Bunu başka bir yere ekeyim. Nereye ekeyim? Şu araya olur mu? Şu araya olursa. Aa, evet güzel. Şurada dursun. Tavuğumuza gölge yapsın. <laughs> Şeker pancarını da buraya ekeceğim. Şöyle birazcık yana getirdik mi? Tamam. Wishlist diye zaten burada da gösteriyormuş bu arada aşağıda. Ben onu görmemiştim. 10, 1, 2, 1, 2, 3, 14. Ya kredi kartı verin, gözünüzü seveyim. 2 dakika beni uğraştırmasanız. Fazla mı verdik ya? Sanki fazla para üstü verdim ablaya gibi geldi bana. 25. Bir dakika, ne oldu ya? Neyse. Bir yanlışlık yaptık ama bozuklukları vermiş olduk ablaya. 15, 16, 17, 18, 21. Heh, şöyle ya, gözünü seveyim. Ver kredi kartını geç. Burada eksik, Allah, havuç yok. Havuç havuç havuç. Hemen iki tane havucumuzu koyduk buraya. Bunları da buradan alayım. <laughs> Havucu şuraya hemen koyalım. Bak bizde yamuk olmaz, bizde eksik olmaz falan diyorduk. Havucu bitirmişler, haberimiz yok. Bakayım. Yumurta azalmış. Karpuzumuz hala var. Unumuz biraz azalmış. Yumurtayı şuradan hemen ekleyeyim. Güzel. Geldim abi. Unu bu abi bitirmiş zaten ya. Un bırakmamış. 25, 40. Neyse hepsini şöyle birlik verdik ama hakkını helal etsin. <laughs> Buradan salatalıklarımızı da ekleyelim. Heh, hava kararmaya başladı. Böyle gece olunca hava kararıyor ama kayıt ettikten sonra tekrar geldiğinizde buradan başlamıyor. Gündüz olmuş oluyor gibi böyle bir anladınız siz onu. Yani bir ufak problem var. Ketçabımız, karpuzumuz, unlar. Bunları ben yine şuraya ekleyeyim de ne olur ne olmaz. Artık ama yeni şeyler gelecek tabii. Böyle ikişer ikişer ekleyemeyeceğiz bundan sonra. Yer açmamız lazım. Ablam ne istiyorsun? 1, 2, 3, 4, 50, 65, 6. Ah, tam gidecektim geldi. O 19, 84. İyi alışveriş. İyi alışveriş. <laughs> Söyleyemedim. Of. 16, 25, 6. Galiba günümüz burada sona eriyor. Başka gelen var mı? Şöyle bakayım. Şimdi soğanımız yok. Hemen şuradan alabildiklerimi alayım, koyayım.
365 dolarımız olmuş. Fena değil. Çok büyük bir para değil oyun için ama yine de bayağı işe yarayabilir. Karpuz kalmamış bak mesela. Karpuzu tekrardan buraya koymamız lazım. Oradan da tekrar çıkacak. Bir tane şu yukarıya koyayım. Tamamdır. Başka ne koyabiliriz? Ana, mısırlar şeker pancarları oldu. Bu ne? Muzlar. Muz da oldu. Buğdayımızı hemen şöyle, buğdaydan un yaptık zaten. O yüzden bunu buğday olarak satacağım. Unumuz var. Şu unları da burada koyacak yerimiz var mı? Yok. Bunu buraya hop fırlattım. Yumurtayı da hop fırlattım. Çok güzel. Mısırı mısır olarak satabiliyoruz. Şimdi hemen makinelerden bakayım. Ay dur dur dur. Ulan makine üretim. Heh. Üretimde ne açılıyor? Mısır, patates var. Şeker pancarı, süt. Ha, bu tam sürümde diyor. Şimdi mısırdan mısır unu yapacağız büyük ihtimalle. 150 dolara onu açabiliyormuşuz. Şeker pancarından da şeker yapacağız büyük ihtimalle. Onu da 200 dolara açabiliyormuşuz. Muzla ilgili herhangi bir şey yok. Muzu direkt böyle koyacağız o zaman. Muzu koyabileceğimiz bir yer şurası var. Evet, buna fiyat ver diyor. Muzun fiyatı şu anda tabii ne bilmiyorum ama. Oo, 7.19 mu? Abi muz çok iyiymiş. Tanesi mi 7.19? Çok iyiymiş fiyatı. Bu ne? Havuç. Yumurta da gelmiyor. O zaman bir sonraki güne geçelim. Bir sonraki günde bence mısırdan mısır unu yapmaya ve şeker pancarı yapma, yani şekerden, ay pardon, pancardan da şeker yapmaya başlayalım. Enter'a basıp günü bitirelim. En azından bugünü kaydetmiş olsun. Böyle aldık. Şunu bir düzgün koymak istiyorum. Koyamıyorum. <laughs> Heh, oldu. O zaman şöyle yapalım. Buradan hemen bunu 150 dolara ben bir açayım. Ve bunu alalım. O hemen oluyor. Dur şuraya koyacağım, bakayım ne çıkartacak. Bunu mısır olarak da tabii satabiliriz. Ama mısır olarak satmak için yerimiz yok şu anda. Bunu iki tane yaptık tabii. O yüzden onun yüzünden yer kalmadı. Hatta şu raftan bir tane daha almamız lazım. Şeker pancarını koyacak da yer yok. Muzu koyduk. Hadi karpuzun bir tanesini koymasak bile şeker pancarını koyacak yer kalmıyor. Ne yapayım? Karpuzu mesela şunu alayım. Şurada dursun. Mısırı buraya koyalım. En azından bu şekilde satabiliriz. Mısırın piyasa fiyatı da o 6.99'muş. Bu da gayet iyi. Bunlar değişmedi galiba. Abi çek şu yazıyı. Evet, şu anda galiba hiçbir şeyin fiyatı değişmedi. Çünkü benim tepemde <laughs> bir şey çıkmadı bugün başlangıcında. O yüzden sorun olmayacaktır diye tahmin ediyorum. 215 dolarımız var. Bakayım ne çıktı. Aa, bunlar ne? Mısır taneleri. Ha, şey çıkıyor. Şu hani böyle kaşıkla yiyorsunuz veya salatanın üstüne koyuyorsunuz ya, ondan çıkıyor. Çok güzel. Onu da kullanırız. Tabii burada ketçap falan filan. Bunları bir tane boş kasayı atmamam lazım sanırım. En azından bu tarz şeyler için kullanabilmek adına bir tane boş kasayı atmamam gerekiyor. Yumurta, muz, muzu buraya hala koyabiliyor muyum? Yok, raf dolu dedi. Hani bunu bir tanesini boşaltabilseydik en azından onu kullanırım diyecektim ama domates Aa, domates oldu. Dur bakayım. Heh, içi boş. Güzel. O zaman şöyle ketçabı buraya alıp tık tık buraya koyabilirim. Yumurtayı da oradan alabiliriz. Hatta unları da alabiliriz. Çünkü dur bakayım, o kadar yere ihtiyacım yok galiba ya. Ne koyacaktık biz? Sen şunu koyacağız. Bitti mi bu? Abi çok az olmuş. Hadi şuraya koyayım. Bu da boş. Şu boşlar şurada bir dursun. Şeker pancarından bir şey yapmak istiyorum. Onu da aslında başlatsak onu da şuraya aşağıya koyarız. Veya dur. Unları şuna alayım. Heh, şuna bir fiyat belirleyelim. 7.58 fena değilmiş fiyatı da. 7,58 dedik. Şu günümüzü bir başlatalım da. O arada para da kazanmaya başlarız. Şeker açacağım onu da ya. Bir patates kalıyor. Ondan da cips falan yapılacak herhalde. 300 dolar diyor. Hadi açtım. Evet, bundan da şeker yapabiliyoruz. Hemen şöyle ekledim. Oo, bayağı bir çıkacak. Şekeri de şuraya koyarız. Hemen fiyat belirlememiz lazım. Unutmamam gerekiyor onu. Şimdi şu an hiçbir şeye sulayamıyorum. O yüzden de biraz bekleyeceğim. Muz. <laughs> Muz bayağı ağacı varmış ya. Muz ağacı tabii normalde daha da büyük olabilir hatta. Bu küçük bile. Bunu koyacak yerimiz yok. Şöyle dursun. Ya of. Hadi. <laughs> Öyle kaldı. Neyse, idare edeceğiz artık. Bakayım. Evet, şekerlerimiz olmaya başladı. Bir an önce gelse de onları da satsak. Abim 30 dolarlık alışveriş yaptı direkt. Vay, güzel alışveriş yapıyor insanlar artık. Ne dedi? Ana bir şey dedi, kaçırdım. Bu insanların söylediği şeyler önemli baya. Çünkü ona göre mesela düzenleme yapmanız lazım. İşte pahalıysa bilmem neyse. O söylenenlere dikkat etmeniz gerekiyor. Dur, 5 dolar fazla verdik. 5 sent. Ne kalmadı? Şurada ne vardı ya? Muzu bitirmişler bile. Muza kaç para istiyor? Sulayacağım vallahi, muzumuz lazım. Baksana. Herkes aldı bitirdi muzu. Burada demek ki en çok lazım olan şey muzmuş. <laughs> Bu ne? Havuç. Havuç da bitti. Havucumuz yok. Onu da suladım. Bakıyorum salatalık. Salatalık var, hemen şöyle ekleyelim. Havuç gelecek. Havuç gelecek. Muz gelecek. Havuç gelene kadar, muz gelene kadar pardon. Şunu satsak 4.49'dan hemen veririz bence bunu. 4,49 dedim. Tamam. Geldim efendim. Buyurun buyurun. Çabuk olmaya çalışıyorum. 11. Çabuk olmaya çalışırken de tabii yanlış yazmamak lazım. Ya nakit verme işte ya. 15, 25. Bu arada tabii oyun tam sürüme geldiğinde büyük ihtimalle çalışan falan bir şeyler de olacak. Şu an hani görmüyoruz ama onların da olması lazım. Muzumuz geldi. Muzu koyacak yerimiz yok. Neyse şuraya koyayım şimdiden. Bunun içi boş galiba zaten. Şöyle dursun. Ver ablacığım. 15.01.
Buradan da 19.71 geri vereceğiz. 50, 60, 71. Neyimiz eksik burada? Hemen getireyim. Havuç getireyim abime. Buyur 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 buyur. Havuç kim istiyordu? Kime havuç vereyim? Abla gitti mi ya? Bir şey diyeceğim, o para ödedi mi ya? Böyle baktı baktı bir şeyler yaptı. Elinde torba da vardı ha. Dur bakayım. Abla sen parayı ödedin mi ya? Burada şey de yok. Dövme falan da yok. <laughs> Bazı oyunlarda böyle sopayla falan vuruyorsunuz ya. Bunda o yok. 20, 24, 55, 7. Abi bir tek bunu mu aldın gerçekten? 2, 25, 35. Allah, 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 Allah. Hiçbir şey kalmadı. Hemen şuradan bir dakika şunu alayım. Bunu hemen buraya koydum ve bir fiyat belirlememiz gerekiyor. Şeker geldi. Şeker, şeker. Şekerler geldi, şeker. Burada ne eksik ya? Un yok. Un burada ya. Un var. Neyse şunları yine de koyayım. Ben artık yetişememeye başladım tek başıma. Kesinlikle bir şey lazım. Çalışan lazım. Oyunda online olacak mıydı hatırlamıyorum ama online olursa mesela o da gayet zevkli olabilir. Bu tarz oyunlarda online bayağı sarıyor çünkü arkadaşlarla beraber güzel olabilir. Şöyle 5, 6, 7, 8. Buradan da bir 13, 50, 60, 5, 8. Un var. Yok, un lazım değil. Yumurta. Yumurta da lazım değil. Karpuz vereyim abime. <laughs> Karpuzumuz kalmamış. Ana karpuz şeyi burada vardı zaten ya. Dur bakayım. Bunun içi boş. La oğlum hiçbir şey kalmadı ya. Her şeyi tüketmiş bunlar. Havucumuz. Havucu koymuştum zaten. Soğan yok, soğan. Şunları bir sulayalım hemen. Soğanı sula. Salatalığı, domatesi. Buradan muz alalım. Muz neredeydi? Aha bak. Muz da kalmamış. Bu çöp mü? Çöp. Kalmayan şeyleri söylüyorlar mı acaba ya? Eğer öyle bir şey varsa. Bakayım. Ha yok. Bir şey demedi. Şu ışığı yakabilir miyiz? 9, 14. Yok, bu da bir şey demedi. Ver ablacığım. Bu da bir şey demedi. Teker teker alıyorlar salatalıkları falan. Yurt dışında galiba zaten öyleymiş. Karpuz falan zaten hani bizde de tek tek satılıyor da. İşte salatalığı, domatesi bilmem neyi onları da tek tek alıyorlarmış diye biliyorum. Hatta bazı şeyleri dilimle alıyorlar. Karpuzu mesela dilimle de alıyorlar. Bence o daha mantıklı bu arada. Alıyorsun koskoca karpuzu, yiyemiyorsun. Sonra çöp oluyor. Ne gerek var yani? Vallahi hiçbir şey kalmadı. Çok üzgünüm. Yetiştirmem lazım şöyle. Hemen bir salatalık vereyim abime. Şuradan domatesi buraya değil şuraya koymamız lazım.
Çünkü şeyde kalmadı. Ketçap mıydı? Domates sosu muydu? Bir şey ondan da kalmadı. Geldim efendim. Geldim geldim geldim. Size ne kadar? 10 0 5 değil. Kazıklamayalım ablayı. Akşam akşam. 28.44. Dayı zengin. Bu galiba çöp. Sonra burada karpuzumuz var. Hemen ekledim. Aa, buğday yok. Buğdaya basmış mıydık ya? Buğdayı da hemen yapalım. Oo, bayağı para kazanmışım. Ben oraya hiç dikkat etmedim bak. Çok para kazanmışız. Domates mi bu? Ketçap çıkıyor. Yumurtalarımız var. Soğan. Soğan kalmamıştı. Soğan ekleyelim. Muzumuz yok mu ya? Muzu yapmamışım. Bakıyorum başka burada ne eksik? Şurada ne vardı? Ay ulan ürünü kaldırdı. Ne vardı orada? Bu şeker. Burada yumurta vardı. Allah Allah, hatırlamıyorum. Şunu alayım atayım. İyice karıştı ortalık. Çöpler möpler de birbirine girdi. Yani bu şeker, bu un, yumurta, domates sosu vardı. Bir de bir şey daha vardı sanki ya. Onu kaçırdım. Şeker. Mısırdan yaptığımız Mısırdan yaptığımız şeyden kalmadı. Ondan eklemem lazım. Şunları da bari tavuğumuza verelim de. O da bir yumurta yapsın. Evet. Başka bir şey yok galiba şu anda. Burada muzumuz eksik. Muz geliyor. Hemen alalım. Muz galiba çabuk oluyor bu arada. Tabii her mevsim her meyve sebze yetişmez normalde. Her mevsimde hepsi çıkıyor. Bu enteresan olmuş birazcık. Heh, buğday da geldi. Buğdaydan un yapmama gerek yok. Unumuz var. Ama buğdayı buraya eklemem lazım. Çok fazla satılmıyor zaten galiba. Evet. Açacağımız bir tane şey kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. O da 300 dolara patates diyor. Patatesi açtık mı ki biz ya? Ha, level 9'da açılıyormuş. Oo, 9'a daha çok var. Artık onu da yapmam arkadaşlar. Yani oraya kadar gitmemize gerek yok. Çünkü buradan sonrası alanı mesela genişletebiliyormuşuz. 500 dolara belki hani alanı genişletip görebiliriz. Ama onun dışında geri kalan sadece bir tane patates kaldı. Level 9'da sonrakiler tam sürüm diyor. Bu arada hani burada bu kadar meyve sebze gözüküyor. Tam sürümde daha da artacaktır. Belki işte güncellemelerle eklenecektir. Şu anda mesela süt ve ayçiçeği de var aşağıda. Başka makineler de var. Bu sefer de 2-3 tane şeyi birleştirebiliyorsunuz. O zaman da daha farklı ürünler çıkıyor. Mesela karpuz içeceği veya muz içeceği gibi bir şey oluyor. Burada da mesela yumurtalı bir şey yaptırıyor. Yani tereyağı ve un, işte kek falan oluyor herhalde. Ama tabii şu anda bile yetişemiyorum oyundaki hiçbir şeye. O zaman nasıl yetişiriz bilmiyorum. Valla çok zorlar beni. <laughs> Ama buradan sonrasını çekmeyeceğim. Yani prolog sürümü burada bitmiş gibi düşünebilirsiniz. Oyunun tam sürümü geldiğinde umarım oynayabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.